İzmir bombası için yarım su bardağı ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket vanilya, bir buçuk su bardağı un ve içi için e, kahvaltıda kullandığımız kakaolu fındık ezmesi.
Çikolatayı alayım mı şimdi, sonra mı çıkarayım?
Evet.
Şimdi de İzmir bombamız, çikolatalarımızı hazırladık.
İzmir bombası yapıyoruz. Çikolatamızı. Şimdi ne koyduk? Suyumuzu koyduk, yağımızı ve şekerimizi koyduk, karıştırdık bunu.
Tamam.
Çok kolay. Evimizde herkesin olan malzemeler gerçekten. İç dolgusunu da kahvaltılık kremayla yapacağız.
Hı hı.
Ama sizin kullandığınız kahvaltılık krema markasına göre böyle birazcık daha akışkan bir krema tercih ederlerse daha güzel oluyor.
Öyle mi? Daha değil mi?
Hı hı.
Çünkü böldüğünüzde o sıcakta biraz sertleşiyor çikolata. Akışkan bir çikolata olursa daha güzel akıyor.
Evet.
Bir de sıcak yenmesi gerekiyor.
Ve evet, sıcak yenmesi gerekiyor. Eğer soğuduysa hemen böyle mikrodalgaya da fırında birazcık ısıtıp tekrar çıkarınca da aynı lezzeti elde ediyorsunuz.
Soğuk güzel olmuyor. Aynen.
Ve bunun içerisinde yumurta yok. Sadece yağ, şeker ve unla beraber yapıyoruz bunu.
Hı hı. Hı hı.
Onun için içerisindeki zaten şey fırınlanacaktı. Bir de çikolata var. Bozulma süresi yirmi güne kadar dayanabiliyor.
Evet, uzun sürüyor bunların e, dayanıklılık süresi.
Hı hı. Şimdi unumu da ekliyorum içerisine. Çok kolay, hemen böyle bir e,
Kabartma tozumuz yok. Sadece vanilyamız var.
hı hı, vanilyamız var. Vanilyamızı da şeyle beraber ekleyebiliriz. Kabartma tozu kesinlikle yok. Tül gibi böyle hafif bir hamur olmasını istiyorum.
Hı hı. Alayım Serpil'cim, ekmekleri koyayım.
E, morum var mı?
Ne yapacaksın?
Mor eldivenim var mı?
Aa tabii var. Dur hemen geldim.
Eldivensiz yoğursun diyor Yüksel. Uğraşmasın.
Peki.
Ha, zaten sana büyük geliyor, boş ver.
Aynen. Elin lezzeti diye bir şey var efendim yani. Bilge'nin de elinin lezzeti yani on numaradır. Neden şimdi bizi elinin lezzetinden mahrum bırakıyorsun Bilge?
Serpil'cim, bu galiba gerçekten unun birazcık şey karıştı çünkü oradan sodalı olanı aldım galiba ben.
Gel. Evet, ben vereceğim.
Direkt bundan sonra kontrol ederek yapmam gerekiyor. <laughs> Sodalı.
Al canım burada. Hah, Serpil alayım ben ekmek.
Ee, ekmeği Nermin. Ekmeği buna koyalım mı?
Bir peçete açalım bunu da.
Buna da açayım mı?
Ha.
Dur getireyim. Bir kırmızı da ona getireyim Nermin.
Tamam yavrum.
Hamurun yoğrulması çok kolay bir hamur.
Ee,
Yapımı da çok kolay, çok pratik ve biz bunu, yani çocuklarım da çok seviyorlar ve okulda da öğrencilerim de çok seviyorlar.
hı hı.
Hemen böyle boşluğumuzu bulduğumuzda hemen hocam İzmir bomba derler.
Ağzımız tatlansın değil mi?
Hı, hemen son dakikalarda atölye toplanmadan önce yaparız yani. Çok kolay, çok pratik. Herkesin evinde yapabileceği malzemeler.
Hı hı. Beraber beraber yaparız. Bunun hamurunu böyle birazcık güzel yoğurup böyle kaymak gibi hamur elde etmek gerekiyor.
Evet ve yumuşak bir hamur olması gerekiyor açılması gibi.
Baklava hamuru gibi.
Yumuşak bir hamur olacak ki şimdi göreceksiniz zaten şekillendirirken.
Hı hı.
Özelliğine dışının hamurunun tül gibi olması, iç kremasının da böyle görünüyor olması gerekiyor üzerinde.
Hı hı. Altında o fazla hamuru kesiyor olmanız gerekiyor.
Evet, koparacağız. Hı hı.
Hı hı.
Hakikaten öyle tül gibi yapacak mıyız Bilge?
Yapabilir miyiz acaba? Aslında şey yapacağız ama yirmi dakika bu hamuru buzdolabına dinlendirdikten sonra çok daha güzel oluyor.
Öyle mi?
Ama şimdi gene de açılır. Açabildiğimiz kadar açacağız.
Bence de açılır. <laughs> Açılmasa da aç.
Bizim dinlendirmeyle ilgili sıkıntımız olunca.
Canlı yayın heyecanı diyor.
Ben de bugün her şey mayalı ama Serpil'le de çok şey yaptık, konuştuk değil mi?
Olmuyor.
Bunlara yapıp karar verirken.
Ama öyle olacak, ne yapalım, bir günde böyle yapalım istedik.
Mayalı yapalım dedik yani böyle.
Alalım şey Serpil kesme aparatımızı.
Hoppa, yakala Bilgeciğim. Dur şunu alayım da kuru olsun.
Şimdi bunu iki şekilde yapabilirsiniz. Benim kolayıma şu geliyor.
Hı.
Küçük küçük yapıyorum, alıyorum, açıyorum tek tek. Öyle yapmak gerekiyor. Ama isterseniz siz bunu büyük açabilirsiniz. Kalıplarla kesebilirsiniz, o şekilde doldurabilirsiniz.
Yok yok, bu ben böyle yapıyorum.
Mantı man, mantı mantığında.
Hı hı.
Ben bunu bezelyeye ay- ayırayım.
Şey alabilir miyim?
Ee, ne alayım vereyim? Merdane.
Merdane.
Heh.
Ceviz büyüklüğünde.
Hı hı, ceviz büyüklüğünde parçalar. Yaklaşık bundan yirmi adet kadar çıkıyor. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört de çıkarabiliyoruz.
Değil mi?
Küçük yapalım.
<laughs> Kalanlarından da çıkıyor.
Bereketli.
Allah.
Ee, ben şu tarafta açayım. Sen doldur mu acaba Bilge?
Olursa yapacağım ama böyle bayağı bir şey yapmalıyız.
İmeçe.
Çikolatamız az. Diğerlerini de alırız.
Çıkarmadım erimesin diye.
Hı hı. Şey biz bunu aslında akışkan bir krema bu şu anda.
Rahat ol.
Ama biz dondurucuya attık bunu.
Hı hı.
Soğuk olsun diye.
İçine bir de böyle bolca koyuyoruz bunu.
Değil mi? Bol olması gerekiyor.
Hı hı.
Bomba vallahi. Hı.
Hemen biraz daha küçüktü. Ha, yapabilirsin. Güzel oldu zaten.
Ay Serpil şu yere düştü, alır mısın?
Hacı.
Yere düştü.
Ay bismillah.
Şimdi görünüyor mu bilmiyorum ama şu kenarlarından topluyorum.
Görünüyor. Hı hı.
Şuradan topladım.
Bir makas varsa ben onu makasla kestim. Çok iyi oldu mutfak makasımız Serpil.
İster misin? Vereyim. Var var.
Şuradan tık yapıyorsun. İncecik kalıyor.
Hmm, ben şöyle yapıyorum pıt diye.
Hı hı.
Kesiyorsun.
Ben o makasla kesiyorum. Çok iyi oluyor incecik.
O da güzel bir yöntem aslında. Ama hamurumuz o kadar güzel ki kendi kendine bak ben keserken yapışıyor.
Evet evet. Hı hı. Yuvarlıyorsunuz.
Aa vallahi içi gözüküyor ha.
Böyle olacak.
Eline emeğine sağlık. Ben şöyle bir şey yapıp hızlı nasıl hızlandırırım?
Nasıl, nerede yapalım peki?
Serpil vereyim sana bunları.
Yok size destek diye.
Hı hı.
Ben de açmaya başlayayım.
O tarafta mı yapalım?
Siz orada kalın.
Yo. Evet. Böyle birazcık büyütüyorsunuz.
Ben bu aradan alırım. Siz açın açın ben yuvarlarım buradan.
Gençlerin çok sevdiği bir tatlı şey bu.
Kimin?
Gençlerin. Heh.
Değil mi?
Ben de çok seviyorum.
Çocuklar.
<laughs>
Al Serpil'cim.
Çikolata var içerisinde. Ve hamurdan çok da çikolata geliyor.
Hı hı. Şöyle bakın. Hemen büyütüyoruz bezemizi. Ne kadar ince o kadar güzel. Bana da bir koyarsan Bilgeciğim çikolata.
Tamam.
Ben de makasla kesimini göstereyim. Geçen e, sosyal medyada görmüştüm. Çok hoşuma gitti makasla kesme kısmı. Şöyle.
Birazcık daha koyalım mı? Yani böyle bol bol olsun.
Ben de bunu hazine gibi saklıyorum ha.
Kıy, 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 kıyamıyorum.
Şimdi ötekini. Do ne bileyim sen.
Dolduruyor Bilge.
O da gelecek.
Rahat olsun var var.
Ondan da gelecek. Daha çok gelecek.
Daha var var.
<laughs> Şöyle bakın.
Ben çözülmesin diye saklıyorum.
Şuradan bir katlama yapıyorum.
Ben şimdi
Şöyle havaya alıp hamuru. Şöyle bakın. Şurada şöyle güzelce katladık. Büzüştürdük. Fazla hamurunu şuraya getiriyoruz. Ve bakın makasla şöyle İnanılmaz rahat oluyor. Bakın çok güzel. Pofidik pofidik oldu. Hemen de çok kısa sürede pişiyor ya, pembeleşmemesi gerekiyor.
Hı hı, evet.
Şöyle hemen.
Ben, ben de pe- e, pembeleştirmiyordum.
Açtınız.
E, ama şey şimdi o yapılan yere e, videolarına falan bakıyorum. Bayağı bir pembeleştiriyorlar da yani ve pembeleşince de güzel oluyor aslında yani.
Birazcık istiyor değil mi? Ben gece, ben geçen yaptığımda bana şey dediler, çok pembeleştirmişsin. Halbuki güzel oluyor yani. Oh, doldur Serpil. Batan geminin malları burada efendim.
Vallahi Bilgeciğim bol bol getirmiş. Nermin ben ne yapayım?
Nermin'in Enfes Mutfağı'nda
Ne aradın canım?
Kağıt havlu.
harika İzmir bombası.
Hemen getiriyorum. Bitti buradaki, biliyor musun?
Bakın. Çok pratik bir yöntem. Şuradaki fazla hamurunu şöyle bak makasla al.
Hemen getirdim aşkım.
Oh.
Evet, gerçekten çok kolaymış.
Bunu geçen gördüm, bayıldım.
Hı hı. Çok kolaymış, evet.
Yani hamuru da alttan yırtmıyor.
Hı hı.
Hamur çünkü yırtılmaması gerekiyor.
Daha seri çalışmamızı da sağladı bizim.
Kesinlikle böyle işinizde varsa hemen bu şekilde birazcık un
Ya hamur elle bile açılıyor yani, şeye bile böyle gerek yok.
alalım arada bir de yapışmasın. Ay süpersin. Şöyle bakın. Bilgicim hemen sen çikolataları yerleştir.
Kızlar elleriniz çikolata olursa diye şuraya aldım bir tane.
Oluyor. <laughs>
Hı.
Geleyim mi ben de, ne yapayım? Bana da bir şey verin.
Nermin'cim bir saniye.
Gel canım. Evet efendim, bir elden çalışıyoruz ki hemen yetişsin.
Dur canım.
Fazla fazla da yapmışız ki bütün ekip arkadaşlarımıza bol bol olsun.
Bol bol, bol kepçe.
Bu ölçü böyle işte. Ama iste, ha, bunu hemen yapmak zorunda değilsiniz. Hamurumuzda da bozulma olmuyor.
Hı hı.
Bunu bir buzdolabı poşetine saklayıp e, daha sonra dolaba koyup istediğiniz zaman çıkarıp da yapabilirsiniz.
Hı hı. Evet bakın gene hop yaptık. Çok güzel. Şurada da alıyorsunuz fazla hamuru. Çok güzel. Serpil verdim sana. Şuradan alayım.
Bilge.
Oo, yetişti Serpil.
Burada biraz açmaya çalışıyorum.
Çikolata.
Eğer büyük küçük gelirse şey yapın. Bir, bir posta geçin kenarında.
Ne kadar ince o kadar daha gevrek oluyor.
Alt kısmının da böyle çok kalın olmaması gerekiyor.
Kesinlikle burası çok ince olacak ki yediğinizde dişe gelmesin.
Ay Merdan oklavaya bak. Yamuk.
Bundan sonraki tariflerimizde de hepsinde bugün farklı hamur tekniklerini görüyoruz.
Yeter mi? Bunları sonra yapalım Serpil'im.
Dur bakayım. Şey.
Diğer malzemelere geçelim.
Şunu bir tane getirin Nermin. Oklavayla şey olduk.
Artık diğer tariflerimiz kalmasın çünkü.
Ee, neyimiz kaldı? Geriye şey.
Dört, dört çeşit.
Galetamız kaldı, salatamız kaldı.
Ee, yedi.
Hı, şu irmiklerimizi.
O, ona tamamlayalım mı? Kaç oldu? iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Nermin son bir tane. on.
Tamam.
Serpil'in böyle takıntıları vardır. Son bir tane yapsın. Bunları sonra biz açarız.
Bunu alayım.
Şöyle bakın.
Aa,
Hop.
geldim Bilge.
Burada topluyoruz. Toplarken de bakın hamuru mutlaka inceltiyoruz burada.
Yok yok, ona gerek yok.
Bu fazla kısmı buradan almamız gerekiyor ki
Gerek yok.
Bilge çikolata burada tatlım.
İzmir bombası hakkıyla yapılmış olsun efendim.
Tamam, bir tane kullanacağım. Orijinal tarifi bir de bu şimdi şu anda yaptığımız.
Değil mi?
Normalde içerisine yoğurt falan koyuluyor. Ama bu gerçekten tam orijinal tarifi yani.
Hı hı.
Ben bunu şimdi şunlarla kaldırıyorum bir poşetle.
Tamam canım. Şunu vereyim mi sana?
Yayın sonrası.
Çok güzel oldu.
Tam orijinal demiyorum, orijinale yakın tarif.
Civciv gibi. Orijinale yakın diyelim bence de. <laughs> Bence de sonra başımıza hiç çıkarmayalım canım.
Evet.
Orijinale yakın tarifler.
Orijinale yakın tarif.
Tatlım sen.
Hemen alalım.
Temizce bu tola, poşete koyalım, ben toplayayım.
Bunu birazdan gene yoğurup tekrardan yaparız.
Vallahi yayın bitiyor, gene hamurla uğraşıyorum.
Zaten yirmi dakika e, dinlenmesi gerekiyordu.
Evet.
Onu makasla versene Serpil, makasla kessin Bilge.
O zaman daha rahat açılıyor.
Bak solda.
Var orada. Ben alırım.
Onu da içine atalım, ziyan olmasın. Bu kalan kısımlarını da tekrar yoğurup bütün bezeler yapıp şey yapabiliyorsunuz.
Aynen, hı, aynen. Ondan yirmi dört yirmi beş taneye kadar çıkarabiliyorsunuz bundan.
Çıkar rahat.
Hı, rahat çıkıyor. İncecik hamur olduğu için.
Yani.
Bir de sekiz dakika pişiyor.
Ha, tam ölçüsü sekiz mi?
Evet. Bir de şimdiden
İzmir bombası sekiz dakika olmuş, alalım. Oh, çok güzel oldu. Hafif de kızarttık. Serpil hemen alır mısın?
bunu getireyim artık.
İzmir bombası efendim.
Dur Bilge orayı bir toplayacağım.
Bomba gibi bize göz kırpıyor. Bakar mısınız efendim? Aman ya Rabbim, Nermin'in Enfes Mutfağı'nda her şeyin en güzeli, her şeyin en doğalı.
Bir taneyi kaçırmışız.
Vallahi helal olsun. Helal olsun. Bu kadar kısa zaman süre zarfında
Kaçmamış, kaçmamış, güzel, güzel.
çok, evet hiç çatlamamış. Çok güzel, çok başarılı olmuş. Şöyle.
Altlarını kapatırken dikkat edersek zaten üstten çatlama olayı yok yani. Çatlamıyor üst.
Ben hemen onları sunuma alacağım.
Şimdi hemen nasıl yapacağımıza geçiyoruz.
İzmir bombalarımız da hazır.
Bitti şimdi bu. Bunu anlattık değil mi? Bir su bardağı un, bir şişe soda, bir tatlı kaşığı e, tuz, bir tatlı kaşığı, yarım tatlı kaşığı tuz e, ve bir paket kabartma tozunu koydum, karıştırdım.
Hı hı. Hı hı. Bir tane
Hemen karıştı, bitti.
bir tanesi sıcakken bunun içini göstermek istiyorum. Biraz ellerim yanacak ama olsun. Olsun. Sizin için değer. Değer efendim. Bakar mısınız? Tam kıvamında.
Aa, eline geldi, yandın.
Olsun.
Dur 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 şöyle.
Bal tutan parmağını yalar. <laughs> Gidiyorum yıkamaya.
Hadi be. Düşürdük görüyor musun?
Çok başarılı ama içindeki çikolata akışkan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.